Ben gerçekten Reiner'ı seviyorum. Yani karakter bana çok gerçekçi geliyor. Tarzı çok mantıklı geliyor. Psikolojisi falan. O yüzden ben Reiner'ın gelişimini seviyorum. Levi Akkamanlı oldu. Vallahi Levi, yani geçen bölümlerde görmüştük ne hale geldiğini biliyoruz zaten. Çöktü, sakat kaldı. Moraller sıfır. Ee, Hajime Isayama artık serinin sonlarına doğru demiş ki abi biz karakterlere ne tür bir acı yaşatsak da ne hale gelse de üzülsek demiş. Yani izleyiciler, okuyucular üzülsün demiş. Harbiden de hangi karaktere baksak üzülüyoruz. Mahvoluyoruz ya. Psikolojik olarak mahvoluyoruz abi. Reiner zaten gümbürtüyü bir gördü. Aha dedi bittik biz ya. Eren dedi geliyor. Eren hepimizi yok edecek. Bu karakteri durdurma şansımız yok dedi abi. Eren'i nasıl durduracağız dedi. Yıkılmış vaziyette ya. Bu adamın yüzü hiç gülmeyecek mi abi? Üçüncü bir ihanet etti. İhanetinin bedelini kat be kat ödedi yani. Kat be kat ödedi. Evet, Reiner artık e, Gabi'ye de diyor ki abi artık gidin. Falco'yu da al git. Şöyle ileride uçak da var, şu da var, bu da var. Kaptırıp gidebilsin kendini diyor. Ama Gabi hiç taviz vermiyor. İndireceğim diyor Eren'i. İndireceğim diyor abi. Başka yolu yoktu. İndirmemiz lazım diyor. Harbiden ben Gabi kadar ben Gabi kadar seride e, azimli bir insan görmedim. Yemin ediyorum bu kadar bu karaktere Gabi'ye farklı bir titan verselerdi belki çok farklı şeyler olabilirdi. Ben böyle düşünüyorum. Chat ne düşünüyorsunuz? Sizce Gabi de muazzam titan olsa seri farklı bir yere varmaz mıydı? Mangaka Gabi'yi çok seviyor abi, ben size söyleyeyim. Mangaka Gabi'yi harbiden seviyor. Bak orada gitti Sasha'yı vurdu. İndi Eren'e kafadan sıktı. Onun dışında sniper'la birazdan bir dev vuracak, onu da göstereceğim. Harbiden karakter yani. Hırslı ya. Hırs var abi. Harbiden hırs var karakterde. Yani buna var ya muazzam dev ver, yemin ederim bir sürü şey yapardı ya. Zırhlı Titan için eğitim alıyordu. Evet evet harbiden de Zırhlı Titan uyarmış yani. Yemin ediyorum Reiner'dan daha çok iş yapabiliriz Zırhlı Titan'la belki Gabi. Ben böyle düşünüyorum. Mangaka'nın kızı varmış, Gabi ondan esinlenip çizmiş. Olabilir. Olabilir. Harbiden öyle bir şey var mı lan bu arada? Harbiden Gabi böyle iyi bir karakter ama Reiner da Zırhlı Titan'la özdeşleşti artık ya. E, bu karakteri Zırhlı Titansız düşünemiyorum ben Reiner'ı ya. Zırhlı Titan eşittir Reiner abi. Direkt yansıtıyor ya. Reiner psikolojik olarak çökmüş vaziyette. Falco bir yandan e, Jean tarafından, diğerleri tarafından yakalandı. Aleykümselam Erkam, hoş geldin. Dediler biz bu adamı ne yapak? Çene Titan'ını da almış. Jean de hemen dedi ki dev olanlardan birine yedirelim. Kurtulsun dedi mantıken. Çok mantıklı. Çok mantıklı abi. Hem birini kurtarmış oluruz hem de çene Titan bize geçmiş olur demek istiyor. Çok mantıklı şeyler söylüyorsun ama ve lakin üç dört senedir annesini dev olarak yediren Connie, yani şey dev olan annesini besleyen Connie durur mu? Benim annemi canlandıralım dedi.
Tabii hiç orada grup grup gruplaşa bir tartışma, bir beyin fırtınası, bir böyle fikir alışverişi falan vesaire olmadan Connie aldı kaçırdı abi Falco'yu. Yani ee, neden yapıyorsun Connie böyle şeyler? Biraz adamlara danış. Onlar da senin arkadaşların veya silah arkadaşların. Tabii sonrasında mangada neler olduğunu biliyoruz ama e, yine de yakışan hareketler değil. Zaten Sasha'dan sonra Connie'nin de psikolojisi çökmüş. Karakter artık hani yıkım. Bari annemi kurtarayım kafasında. Baktı ki dünya normal bir yerde değil. Bir yandan gümbürtü var, bir yandan ne olacağı belli değil. Mantıklı. Ama sonrası da kötü. E sen bunu gittin annene yedirdin. E ondan sonra ne olacak? Annenin belirli bir süre sınırı olacak. En azından son senelerini annesiyle geçirmek istiyor herhalde. Öyle değil mi chat? Çene Titan'ı yedirse annesinin belirli bir zaman olacak değil mi sonuçta? Normal yaşantısı olmayacak. Belirli bir süresi, süresi sınırlı olacak ama herhalde annesini diriltmek istiyor çocuk duygusallıktan. Ne yapsın? Annesini kaç sene bu anı beklemiş. dört sene annesini besliyor dev haliyle. on üç yıl mı oluyor? İyi bir süre. Yeterli bir süre bence. Harbi yeterli bir süreymiş. Ben üç dört sene diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyormuşum. Bence çok yeterli bir süre bu arada. Herhalde şu arada bu ekipte e, olayları çok güzel böyle detaylı anlayan herhalde bir cin var ya. Herhalde bir cin artık çözdü abi. Eren ne yapıyorsa yapıyor, anladın mı? Herkesi tarıyor. Bunun olayı budur. Bunun sonu yok. Kafasına giren adamlardan biri bu yani. Adam çok güzel olayları anlattı. Helal olsun sana cin. Vallahi olayları çok güzel anlattı. Bizi korumak için duvarların ötesindeki insanları feda etti diyor. Aynen öyle. Çok güzel anlamış olayları, çok da güzel anlatıyor. Diğerleri halen ne olduğunun farkında değil. Halen farkında. Halen ne yapacağız biz? Armin halen gidiyor böyle. Ne yapsak, ne etsek? Ha bir de bölümün sonunda en iyi düşünüyor. Abi bir dur. Dünya fight'ı var. Ortalık karışık. Gümbürtü yapılmış değil mi abi? Bir karışık. Ne olacak, ne bitecek? Eren ne yapacak? Yani sen niye halen en iyi düşünüyorsun? Bir, bir olay şey yaptı ya. Hiç böyle ajitasyon, hiç böyle vicdanın el vermiyor mu? Demiyor mu hiç? Armin, Erwin beni canlandırdı. Artık bir plan üreteyim, bir şeyler yapayım, ne yapmalıyım falan diye hiç vicdanın böyle sızlamıyor mu Armin? Gözünü seveyim, yapma ya. Çok üzülüyorum ya. Ben o sahneden sonra ama abi mangaka harbiden realist ya. Realist şeyler yapmış adam. Neden? Isayama gitseydi Erwin yerine Armin'i canlandırdı. Armin'e de böyle baba baba Erwin gibi görevler verseydi ve Armin de bunları yapsaydı ve gerçekten Erwin gibi, hatta Erwin'den daha iyi bir e, yol izleseydi bize derdik ki vay be Armin'e bak, iyi ki Armin'i seçmiş be Levi, iyi ki Armin'i seçmiş be derdik. Ama mangaka çok realist olduğu için bazı seçimler başarısız olabilir ilkesini bize yedirmeye çalıştı. Güzel de yedirdi. Teşekkür ediyoruz.
Evet, neyse. Eren'in e, bizimkileri, Paradis'tekileri arkadaşlarını koruma isteğini gösteren flashbackler ve sonrasında tabi bu Connie sahnesi. Devam edelim. Devam edelim, bu sahneyi biliyoruz. Connie alıyor geçiriyor ve Yelena biraz çok geçirdi. Zeki artık kaybettiğini falan anlayınca, Eren'in de davranışlarını görünce bir şok geçirdi Yelena. Bayağı bir dondu kaldı. İyi oluyor Yelena'yı hiç sevmiyorum kendisini açıkçası. Psikopat psikopat bakışları var anca. Titanlar geldi, bizimkilere saldırmaya başladı, başıboş Titanlar. Gabi de bu ablamızı kurtardı ve güzel arkadaş oldular ve aralarındaki o savaş e, savaş ve ırkçılık kelimelerini bence ikisi birbirinden çok güzel anladı ve işledi ve böylelikle karakterler neyi sevip neyi sevmemek gerektiğini, neye ırkçılık yapıp yapılmaması gerektiğini ve ırkçılığın ne kadar boş ve anlamsız olduğunu anlamış oldular. Güzeldi. De burada Gabi'nin çok güzel bir sahnesi var yani. Havaya zıplayarak sniper'la vuruyor falan. İnanılmaz iyi ya. Harbi inanılmaz iyi ya. Geçen bölümde zaten Eren'in kafasından headshot atmıştı. Bu bölümde de böyle bir devi vurması. Yani şu an seride favori elemanım gibi bir şey oldu Gabi yani. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok chat. Tabi hemen kız da Sasha'yı andı direkt. Baksana oğlum, sniper gibi sniper ya. Tabi direkt e, Paradis Adası'nın askerleri gelince hemen ya olayı çaktırmamaya çalıştılar. Güzel de rol yaptılar. Biz ahırda yaşıyoruz vesaire vesaire dediler. Ve ardından bölümün herhalde en güzel sahneleri geldi. Pixis'ın da e, dev olduğu bir sahne geldi. Ve devlere karşı Jean, Armin, Mikasa ve ekibi çok güzel şekilde devlerle çarpıştı. Çok güzel arkaya müzik vermişlerdi. Çok epik sahneler vardı. Bu sahneler bizi bayağı hype'ladı. Bayağı yükseldik sahneyi izlerken açıkçası. Abicim bıyığı, bıyık bile çizmişler lan Titan'a. Pixis'e bak. Tabi zaten o bıyığı alsam Pixis olup olmadığı çok anlaşılmaz ya. Bıyık bile çizmişler abi. Şok oldu bizimkiler ama affetmediler. Vurdular yani Pixis'i. Özlemişiz böyle sadece Titan kesmeli sahneleri, yemin ediyorum özlemişiz ya. Biz böyle şeyler istiyoruz abi. İki tane kılıç. elli milyon tane Titan. Bizimkiler paso bölüm bölüm Titan kesecekler ya. Titan abi, Titan kessinler yeter, ben tatmin oluyorum. Alev e, alev çizimleri bence fena değildi. Ben beğendim bu arada. E, gümbürtü bir yandan Eren'in ordusu ilerlemeye devam ediyor. Bir yandan insanlar onu izlerken bir yandan da şok geçiriyor vaziyetteler. Ne oluyor, ne bitiyorlar. Burun kafasındalar. Abi Flock, ben bu çara ne diyebilirim ki halen ya. Halen halen Eren'e inanıyor. Eldiye İmparatorluğu'na inanıyor. Bir sürü şeye inanıyor Flock'u. Bayağı bir kendini kaptırmış ya. Harbi kaptırmış hayallere. Flock'u harbi Eren ve ekibine, Eren'e çok öyle bir inanıyor ki Eldiye İmparatorluğu'na.
Ne diyebilirim ki sana? Ve Gabi'nin burada bir açıklaması var. Zırhlı Titan'ın zırhı düşüyor, soyuluyor dedi. Eren bunu yapıyor dedi. Ve direkt olarak aklına bütün sertleşmeler kalkıyorsa Annie de kurtulacak psikolojisine giren Armin direkt olarak Annie'yi aklına getiriyor ve bölüm orada bitiyor. Tabi Annie'nin canlanması, e, finale kadar Annie'nin canlanmaması ve finalde canlanmasını tartışın biraz. Yani yorumlarda da tartışın, burada da tartışabilirsiniz. Açıkçası neden yani Annie finale kadar durup finalde canlandırdılar? Son sahneye kadar çok garip ya. Hani bu saatten sonra tabii yapacakları da olacak ama e, ne kadar önemli o da tartışılır. Annie'ye biçilen rol ve Annie'nin psikolojisi ve Annie'nin serideki rolünü de merak ediyorum bu saatten sonra. Bak manga okudum ama animede nasıl işleyecekler Annie'ye, bunu da merak ediyorum. Neyse şimdilik bu Attack on Titan incelemesinin sonuna geldik tayfa. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.